Bayan drama yıldızı. Yukarı gel. Yatağında yat yoksa yerini böcekler yiyecek hadi. Kalk.
Gölgeni görmekten bile nefret ediyorum.
İyi otur tamam. Gölgemi bile öyle mi? Tamam. Bu oyun bütün gece böyle sürer o zaman. Yukarı çıkarsın peşinden gelirim. Aşağı inersin peşinden gelirim. Bir an bile vazgeçeceğimi düşünme. Gölgem gölgeni hep takip edecek. Sabaha kadar bir aşağı bir yukarı iner çıkarız o zaman. Tamam. Hadi oyun başlasın bakalım. Çok eğlenceli olacak hadi. Ben çok ciddiyim hayatım. Gözünü kapatmana bile izin vermem. Çünkü ben her gece gözlerimi kapattığımda onun o güzel yüzünü görüyorum. Ve onun katilinin de burada böyle rahat rahat uyumasına izin vermeyeceğim.
Madhu, Madhu, ne oluyor? Kızım gerçekten hiç iyi görünmüyorsun. Çok çaresizim. Seni o canavarın elinden kurtaramıyorum. Ama yine de merak etme. Her adımda, her koşulda senin yanındayım.
Siz ne inatçı ne bencilmişsiniz. Sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Bittu ne halde, ona ne olacak umurunuzda değil.
Açar mısın şu kapıyı?
Boşuna bekleme, açmayacağım.
Demek açmayacaksın. Tamam açma. Ben de bir güzel kırarım o zaman.
Ne istersen yap ama kapıyı açmayacağım.
Teyze hadi. Şu kapıyı siz açın bari yoksa kötü şeyler olacak.
Açsana kapıyı Madhu. Hadi, hadi bırak şu inadı, kapıyı aç da içeri girsin.
Ben bu canavarla aynı odada yaşayamam.
Ah Allah'ım. Her gün ayrı bir olay, yeter artık. Onunla aynı ortamda yaşayamıyorsan git sokakta yat, ne yaparsan yap. Sürekli olay çıkarmayı bırak artık. Bak bütün komşular uyuyor. Biri bir şey söylese çıkıp ne cevap vereceğim? Sen açmazsan ben açarım.
Madhu, inat etme kızım, aç kapıyı. Onun canavar olduğunu kendin söylüyorsun. O kapıyı kırar. Bütün mahalleyi birbirine katar.
İşte buyurun. Mahallenizin saygın üyeleri. Ben bu evin damadıyım ve beni böyle sokakta bırakıyorlar.
Aman Allah'ım. Madhu kızım çekil şu kapıdan. Baksana herkesin içinde bağırıyor. Millete rezil olduk. Lütfen, lütfen aç şu kapıyı.
Açmıyor musun?
Hayır.
Bu kapı tahtadan, farkında değil misin? Gerçi demir bile olsa yine kırarım, rahat ol.
Madhu, kızım aç şu kapıyı.
Madhu!
Ne olursa olsun kibrinden ödün vermeyeceksin. Öyle mi? Ne var, neden bakıyorsunuz? Gitmeniz için tek tek isimlerinizi mi sayayım? Defolun! Çok uykum var benim.
<laughs> Bu ne şimdi? Gece gece kim arıyor? Alo?
Ne oldu?
Aman Allah'ım. Neler söylüyorsunuz siz? Nasıl olur? Alo? Bir dakika dinleyin.
Ne oldu teyze?
Lilavati?
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, arayan kişi hastanede görevliymiş.
Lilavati neyin var?
Bittoo hücrede fenalaşmış diyor. Bir an önce çıkarmaya bakın çünkü durumu hiç iyi değil diyor. Ben hemen oraya gidiyorum.
Ben de gideyim.
Hayır. Hayır gitme. Sen iyi değilsin, burada kal. Ben Lila teyzeyle giderim.
Eğer Bittu'ya bir şey olursa bil ki artık rahat yüzü göremezsin. O zavallı adamla ne derdin var? Neden parayı ödeyip çıkartmadın?